Pazı kullanacağım. Yerine ıspanak da kullanabilirsiniz ya da farklı yeşillikler de kullanabilirsiniz. Ben pazı, maydanoz ve kekik kullanıyorum yeşillik olarak. Pazının lezzetini çok yakıştırıyorum. Bu böreği içinde ricotta koyacağız, parmesan peyniri koyacağız ve de biraz mozzarella peyniri koyacağız. İnce ince doğruyorum. Hemen şöyle yapraklarını alalım. Biraz maydanoz. Ricotta peyniri kullanıyorum. Eğer yoksa isterseniz yerine lor peyniriyle de yapabilirsiniz. Aslında bu böreğin esas yıldızı ricotta. Biraz taze kekik ekleyeceğim. Şöyle yapraklarından. Biraz paprika ekliyorum. Biraz mozzarella peyniri. Yumurtanın sarısı ve beyazını ayıracağım. Beyazını harca ekleyeceğim ki harcı tutsun. Sarısını da daha sonra üzerine sürmek için kullanacağım. Ve biraz da parmesan peyniri koyalım. O da buruk bir lezzet versin. Çok azıcık tuz ilave edeceğim. Yumurtanın beyazını da olduğu gibi aldım. Ve de karıştırarak böreğin içine hazırlıyorum. Dediğim gibi yumurta beyazı burayı biraz tutacak. Hani böreği sararken biraz daha rahat etmeme neden olacak. Şimdi bunu bir kenara alalım. Baklavalık yufka kullanıyorum. Baklavalık yufka kullandığım için tabii böyle çıtır çıtır bir lezzeti olacak. Şöyle iki tanesine, iki yufkayı önüme aldım. Şöyle üzerinden biraz zeytinyağı gezeceğim. Elimle birlikte bunu yayıyorum. Ve de hazırladığım harçtan şöyle aldım. Ondan sonra uzun ve ince olacak bir şekilde bunu yerleştiriyorum. Daha sonra eşit şekilde yerleştirdikten sonra elimle birlikte şöyle bir rulo haline getiriyorum.
Ardından da şöyle üçer dörder parmak kalınlığında parçalar halinde dilimliyorum. Bunu neden önceden yapıyorum? Çünkü baklavalık yufka piştikten sonra çok çıtır olduğu için dilimlenmesi çok zor oluyor. Ondan önceden porsiyonlarsanız çok daha rahat olur. Hemen bir fırın kabının altını da şöyle biraz zeytinyağı ile yağladım ki altı da güzelce çıtırdasın. Ve de börekleri böyle yan yana yerleştiriyorum. Şimdi yumurta sarısına da birazcık zeytinyağı ilave edeceğim. Bir çay kaşığı kadar ekledim. İsterseniz biraz su da ilave edebilirsiniz. Yağ hem yumurtayı daha iyi açmamı sağlayacak hem de böreklerin üzerinin daha güzel kızarmasını sağlayacak. Şimdi bir fırça yardımıyla böreğin üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Nefis. Hemen son olarak biraz da çörek otu ve de börekler fırına girmeye hazır.